Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yanımda kimse yok. 1v1 atacağız bazı adamlarla. Bakalım nasıl olacak. Bu kanalın ilk videosu biliyorum. İnşallah güzel geçecek kanalın ilk videosu sizinle birlikte. Bu kanalın içeriklerinden de bahsetmek istiyorum. Orada öldüm. İçeriklerinden de bahsetmek istiyorum size. Bu kanalda küfür içerilmemeye çalışılacaktır. Bu kanalda bazı konuklarımız olacak. Ünlü veya ünsüz. Ama bir tane server için uğraşıyoruz. O serverda da video çekeceğiz. Daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu kanalda neredeyse hep Minecraft videoları çekilecektir. Bunu söylemeyi unutmayın. Hangi adamla yapıyoruz? Göremedim adamın ismini. Envanter üzerinde yapamadım. Daha demin de yapamamıştım. Arkadaşlar adam havada vurdu bize ama adamın hacker olduğunu düşünüyorum ben. Adamın hacker zaten arkadaşlar ya. Söyleyemedim hacker'ı. Şuna girelim. Pencil var. Ve biraz noob'um ben PvP'de. Bazılarına göre çok iyiyim arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarıma göre. Gel vurduk adam arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Öldüm arkadaşlar. Bu videoda biraz noob oynadım. Herkesten özür diliyorum. Bir tane de Build UHC'ye girdim. Bu arada Build UHC'de pek iyi değilim arkadaşlar. Ben yaycıyım normalde. Yay kullanırım. O yüzden adım PvP yaptım zaten. GG yazayım. Görürsünüz. Bu adam kim ya? Adam hacker arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hacker'a bakar mısınız? Hacker'a bakar mısınız? Hacker'a bakar mısınız? Bence hacker. Adamın şimdi yüzünü şeyini alayım da. Orada bunda yay şeyi varsa ona da girebiliriz. Bu server'ı daha yeni buldum arkadaşlar. Video başlamadan önce. Archer diye bir şey. Aa. Come. Archer. Please.
Archer'da bir de beni görün arkadaşlar. Okta görün daha doğrusu. Ne Archer'ı? Lipent Kavan gibi adam geldi. Diğer setimiz varmış bunda da. Göreceksiniz benim yayı ne kadar iyi kullandığımı. Bizi iyi kullanıyor var ya. Kaç adam bizi iyi kullanıyor. Lipent gibi de iyi yaycı oldu. Öldürdüm arkadaşlar. GG diyorum. Son bir el daha yay atalım bu adamla. Archer. Adamlar hemen gelmeyebilir. Biraz beklememiz lazım. Bu videoya en az 3 like bekleyeyim ben. Evet, 3 like. Da İngilizce midir arkadaşlar? Archer. Please. Please cheese. Son bir el daha atmak istiyorum ama videomuzu burada da bitirebiliriz. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın ve bay bay.